Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi kendime avatarımı yapacağım. Bakalım siz beğenecek misiniz? Ee, beğenirseniz yorumlarda puanlamayı unutmayın. Tabii yorumlar açıksa. Hani bazen de açık olamayabiliyor. O zaman başlayalım. Şimdi saçlardan başlıyoruz. Buradan zaten hareket eden gözlerden istemediğime göre şöyle bakalım nasıl bir avatar yapacağız. Bunu da kullanabilirim. İyice bakacağım. Bu da var. Bak bunu da kullanabilirim. Arkadaşlar bu, bu saçı oyundan aldım. Bu saçı kullansam mı? Yok. Şunu kullanacağım. Niye? Heh. Biraz erkek saçları da var arkadaşlar burada. Cilti en son ayarlayacağım. Klasik kafalarda işim yok. Şöyle. Hemen. O sırada bunu yapıyormuş. Şöyle tatlış bir avatar olacağı için. Bakalım. Şöyle. Şöyle. Bu nasıl? Mm-mm, bu olmaz bence. Bu olur ya. Güzel. Hem gövdelerde falan işimiz yok. Direkt kıyafete geçelim. Şöyle dış giyimde falan işimiz yok. Şöyle en sonlara git. Şöyle. Bunu mu giysem? Bak bunun ama şeyi de var. Bu olsun. Pembe bir avatar yapıyorum ya. Şimdi bu bunun altı güzel oldu ya bence. Biraz daha böyle. Güzel oldu ya. Şöyle kafalara bakacağım. Ya bunu mu taksam bunu mu? Ay. Bunun için kardeşimden yardım mı alsam? Durun bir çağırayım. Şöyle. Aras. Ya şey hangisini kullanayım? Sana soracağım da videodayım. Bu mu yoksa bu mu? İkisini de çok seviyorum. Bu mu? Tamam bu olsun. Gidebilirsin.
Gitti. Gitti gitti gitti. Buradan tabii ki de bunu kullanacağım. Ya buradan bir yandan da falan gözlük falan kullansak olmuyor. Neyse ben bu tatlı içeceği kullanacağım. Tadı çok güzel sanırım bir iki. Çok güzelmiş tadı. Ay, o ses nereden geldi? Arkadaşlar ya kardeşim yapıyor. Ama bence bir şey olmaz ya. Benim kardeşimin o zaman kardeş. Her zaman. Yani o zaman yani bazı yani bence bir şey olmaz. Ee, ifadelerden işimiz yok. Geliyor bir saniye. Şöyle arkadaşlar şöyle hemen bir şey falan seçelim. Hmm, bu olsun ya, güzel. Yürümem. Ee, bu nasılmış? Bir de buna bakalım. Bu olsun. Koşma. Şu. Bir de şuna da bakayım. Zıplama. Şöyle bu olsun. Bu nasılmış? Hemen ben de ilk gördüğümü seçiyorum nedense. Çünkü o şeyi daha çok seviyorum. Son kez yüzme. Yüzmeye bakacağım. Yüzmeye tıklıyor. Neye olmuyor? Şöyle bakalım. Böyle mi? Yoksa böyle. Bu daha iyi. O zaman şöyle biz bir şey boşta durmayda videomuzu bitirelim. O zaman arkadaşlar bu videodan bu videomuzdan da bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir de abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.